Merhabalar efendim. Kıymetli arayanlar, hatta aranılmayı arayanlar, siz arayıştakiler. Programımıza hoş geldiniz. Doktor Senai Demirci ve Hattat İbrahim Şengül'le bizim geleneğimizde ruhumuzu şifalandıran, bizleri iyi hissettiren hüsnü hat ve kelam-ı kibarların yazımı ve hikmeti hakkında sizlerle sohbet ediyor olacağız. Teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, bugün e, la tahzen diyeceğiz diye biliyorum. Hep buna ihtiyacımız var.
Bugün de çok üzüntülüydüm hocam.
Öyle mi? <laughs> Evet.
Belki bana anlatacaksınız.
İnsanın e, hüzün bir parçası insanın. Yani tabii e, hüznü olmadan insan insan olamıyor.
Hüznü olmadan olur mu insan?
İnsan olup da hüznü olmayan biri varsa e, adını listeden çıkaralım.
Bir dakika.
Yani o olmaz. Bir defa hep Mevlana'nın dediği gibi kamışlıktan koparıldık. Yani gurbetteyiz.
Aynen öyle hocam.
Yani e, sılada değiliz. E, bir defa insan değil mi temel çelişkileri var. Öleceğini bilerek yaşayan tek canlı insan. Evet, başkaları da ölüyor. Hatta bizden çok daha kısa ömürlü olanlar var. Kelebekler gibi ama hiçbir kelebek öleceğini bilmez yaşarken.
Ki biz bir kere öldük galiba.
Farkında değil. Bir kere
Anne rahminde ömrümüz vadesine erdi.
evet, o bir ölümdü. Bize bu dünya doğumu olarak tecelli etti.
Doğum günü diye kutladılar.
Demek ki bir ölüm daha bekliyor bizi.
Demek ki o üzüntü aslında başka bir bakış açısıyla üzüntüden ibaret değilmiş.
Kopuş varsa hüzün var. Hüzün varsa arayış var demektir. Demek ki arayış.
O yüzden arayışla başlamak güzel.
La tahsen'deki bu la çok ilginçtir Ömer Hocam. La hayat kurtarır ya.
Nasıl hocam?
La hayır demek.
Hmm.
Olmaz demek. Yok demek. E, psikolojide dertlerin çoğu hayır diyememekten,
Sınır koyamamaktan. <laughs> Evet, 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 evet.
Sınırı koyamamaktan kaynaklanmıyor mu? Bazen kendimize sınır koyamıyoruz, bazen hatta çoğu zaman kendi sınırımızı koruyamıyoruz.
Bugünkü üzüntümün de sebebi belki bu sınır ihlalinden kaynaklandı.
Sınır, evet.
Çöze, çözeceğiz hocam bu anlatımınızdan sonra.
Evet. Evelallah. Yani sınır başta çok cazip değilmiş gibi, tuhafmış gibi, irrite edici, rahatsız edici gözüküyor ama sınır bir ülkenin varlığı için önemli. Bir bireyin kendini ifade etmesi, farklılığını, biricikliğini ortaya koyması için önemli. Bu yüzden e, hayat kurtaran bu la e, çok önemli sevgili üstadım çizerken o la'yı çok büyük bir keyif alıyorum ben. Çünkü bizi burada bu fani dünyada değerli kılan ne biliyor musun? La ilahe illallah deyişimiz. Başka bir şey değil.
La ile başlamak.
La ile başlıyoruz. Hayır diyoruz. Bu ilah olamaz.
Senden başka her şeye bir hayır.
Olamaz. Olamaz, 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 olamaz.
Aşkta da böyle hocam, değil mi?
<laughs> Aşkta da öyle.
Aşkta da böyle.
Evet.
Senden başka her türlü aşkın sevgiye bir filtre.
Hep filtre yapıyoruz. Filtre yapıyoruz. Bu bana göre değil. Hayır, aradığım bu değil. Sanki acaba bu mu? Yo yo bu da değilmiş gibi. La'lar üzerinden gidiyoruz. La tahzenin la'sı hatta tek başına bile bizim psikolojik iyiliğimizin meyvesi ve çekirdeği olabilir. La.
Hayır deme becerisi eğitimimiz var hocam.
Ha öyle değil mi?
Bunun eğitimini veriyoruz.
Harika.
Hayır demeyi nasıl becerebilirsin? Bazı durumlarda hayır demek gerçekten insanı kurtarıyor.
Evet.
Başka evetlerini kurtarıyor aslında.
Başka evetlerini sahih yapıyor.
Söylerdiniz, Elizabeth Lucas'ın bir sözü var. Hayattan bir evet almak için hayata bir evet vermek lazım.
Heh. Ha, güzeldir.
Aslında bunu bağlayabiliriz hocam. Size bırakayım.
Çok güzel, evet. Hayattan bir evet almak için hayata bir evet demek mi lazım?
Orada evet diyor ama bazen hayırları da
Hayır. Zaten hayır diyemeyen birinin evetleri geçerliliğini kaybeder. Şimdi bu la'nın, la tahzenin la'sının hikayesini paylaşalım.
çok güzel.
Çok ilginçtir. Taha suresi kırkıncı ayet diye hatırlıyorum. Kur'an'da e, Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti Yusuf, Yakup, Hazreti Musa, e, hatta Firavun da dahil olmak üzere çok sayıda kişiden alıntı yapar Rabbimiz. Onların sözlerini alıntılar. Dedi ki Firavun, dedi ki Yusuf, dedi ki Yakup, dedi ki Meryem gibi. Ama dedi ki Muhammed yoktur. Fakat bu la tahzen istisnadır.
Bu cümle Peygamberimize aittir. Nerede söylüyor bunu?
Yerden göğe, gökten tekrar yere gelen bir söz o zaman.
Aa, evet, aa, çok güzel. Yerden göğe çıkan, gökten tekrar bize yere, aramıza indirilen.
İnen tek söz.
Diğerleri de öyle. Yani bütün insan sözleri yerden alınıyor, Rabbimiz tarafından göğe çıkarılıyor, sonra tekrar yere indiriliyor.
Nüzul.
Altı çizilerek indiriliyor. Bu bize lazım.
Hmm.
Bu size lazım diyerek. O gün Sevr mağarasındalar Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'la birlikte ikinin ikincisi, iki kişiler, yalnızlar, çaresizler, silahları yok, savunmaları yok ve insanlık tarihinin kırılma noktası, hicretin başı, uzun bir yolculuk bekliyor onları ve müşrikler elli silahlı, atlı ta mağaranın kapısına kadar geliyorlar.
Ki Efendimiz de sevdiği, sevdiklerinden, doğduğu yerden e, ayrılmış, ayrılmak zorunda kalmış.
İşte orada. Evet.
Büyük bir acı, büyük bir üzüntü.
Evet, kopuş, doğum.
Çok büyük bir üzüntü.
Tam orada e, silahlı, atlı insanların gelişiyle kaygılanınca, hüzünlenince, korkunca Hazreti Ebu Bekir, sırdaşı, dostu, La tahzen diyor Peygamberimiz. La tahzen, üzülme, mahzun olma. İnnallaha me'ana, çünkü Allah bizimle beraber. Bunu iki kişinin olduğu, hiçbir kaydın, yazının olmadığı bir yerde söylüyor, ikisinin arasında kalıyor.
Aslında üzülüyorlar ve üzülme diyorlar hocam.
Üzülme diyorlar, evet.
Yani üzülmeyi aslında yok saymıyorlar ama üzülmeyle, üzü, üzüntüyle barışık bir cümle mi?
Üzülme. Hı hı.
Yani üzüntü bizim düşmanımız değil.
Aa evet. Sakın ha üzülme demiyor.
Kovalayacağımız bir şey değil.
Evet.
Kaçacağımız bir şey de değil.
Evet.
Yoldaşlık yapacağımız, hatta belki kendisinden bir şeyler öğreneceğimiz bir öğretmen mi?
Amenna. Yani Allah'la beraber olduğunu bilirsen hüznün de, üzüntünün de anlamı var. Bunu, bu nokta çok önemli. Üzülme demiyor. Yani üzüntü, üzülme, kopma refakat edilmesi gereken bir duygu. E, bu duyguyu Allah'ın yanında olduğunu bilerek, yani bütün kopuşları sana iade edecek, bütün kayıpları yanında tutacak birinin yanındasın. Öyle, öyle üzül. Üzülmek hakkındır bu anlamda.
Yani aslında üzüldüğüne üzülme.
Ha, evet.
Değil mi?
Bunu neden istisna yapıyor Cenab-ı Hak? Mesela bu soru çok önemli. Yani Peygamberimizin ağzından bir sözü alıyor ve bize duyuruyor. Taha suresi kırkıncı ayette kayıtlı bu.
Demişti ya Allah bizimle beraber. İşte ben onlarla beraberdim cümlesidir o. Çünkü onların hiç kimseye söylemediği, sadece kendi aralarında belki fısıltıyla geçen o sözü duydum, oradaydım, oradayım ve orada olduğumu size ispatlamak için bunu alıntılıyorum diyor. Aslında bu hepimize müjde. Yani bizim Sevr mağarasındaki bu muhteşem olayda yerimiz, kadromuz Hazreti Ebubekir'in yeri. Bu dünya bir Sevr mağarası. Dar, karanlık, soğuk. Kalınası değil. Göçebeyiz. Gidiyoruz. Ama dışarıda gerçekten çok güçlüler var. Bize kendimizi aciz hissettiriyor. Yaralıyor bizi. Kavgalar var. Diyor ki Cenab-ı Hak, siz Ebu Bekir gibi bu dünya mağarasında Muhammed'in, Resulullah'ın yanında olursanız, durduğu yerde durursanız aleyhissalatü vesselam, size hüzün yok. Ya da hüznünüz size helaldir, anlamlıdır. Korkmanıza gerek yok. Hüznünüz, bütün kırıklıklarınız, korkularınız, kaygılarınız size yanınızda Allah'ın olduğunu hatırlatmak için.
Neye, niye üzüldüğünü bilirsen buna sevinmelisin o zaman.
Eyvallah.
Değil mi?
Neye üzüldüğünü, üzülmenin, üzülüyor oluşunun ciddiye alındığını, önemsendiğini anlayınca zaten üzüntü yoğrulabilir, anlam verilebilir bir şeye dönüşüyor.
Niye üzüldün? Bir de üzülebiliyorsan hala insansın dedik ya, taşlaşmamış bir kalbin var aslında.
Evet.
Ya üzülmeyecek kadar kalbin taşlaşmış olsaydı asıl buna üzülmez miydin?
Demek ki, demek ki kalbin var.
Demek ki hala bir kalbin var.
Evet.
Onun için belki hani yaşarmayan göz, titremeyen kalp bizler için çok kıymetli.
Eyvallah.
Onlardan sakınmak.
Titreyen, yaşaran, üzülen, hisseden, canı yanan yaşıyor demektir. İnsan demektir.
Değil mi?
Eyvallah.
Üzülmeyenler toprağın altındalar diyoruz.
Evet, yaşamıyorlar. Yani insan olan üzülür, üzülmeyen biri varsa o da insan değildir.
Yani üzülmeye bir yandan böyle kötü bir şey değil diye bakıyoruz. Hatta iyi bir öğretmen bile olabilir. Çünkü herhangi bir musibet bize isabet ettiğinde bunu üzülmek aslında bizim için tatlı bir öğrenme de olabilir.
Hı hı.
Biz bunu reddedip üzüntüyü başımızdan kovarsak Konmaya çalışırsak bu hiçbir insan için mümkün değil.
Evet.
Bana hiç üzüntü isabet etmesin diyebilir miyiz? Hayatımızda böyle bir lüksümüz var mı? Yok. İlla ki isabet edecek. O zaman bunun bize isabetinin anlamını değiştirebiliriz.
Evet.
Bu üzüntü bana neyi öğretmeye, benim neyimi olgunlaştırmaya geldi?
Bütün duyguların üzülmek, öfkelenmek, korkmak, tiksinmek, sevinmek. Hepsinin bize fısıldadığı bir şey var. Bir ders var. Üzülmek de şahane bir öğretmen bence.
E, logoterapide hocam Viktor Frankl diyor ki, iç özgürlük diye bir kavramdan bahsediyor. İç özgürlük hayatın senden beklediği veya vermek istediği, sana vermek istediği anlama, mesaja kulak vermek. Hani hayattan bir evet almak için hayata bir evet vermelisin. Hayat senden bir şey bekliyor ve sen o çağrıya evet dediğin zaman aslında iç özgürlük sahibi olmuş oluyorsun diyor.
Evet.
Özgürlük çünkü olaylara istediğini yapmak demek değil diyor. Bu çağrıya yanıt vermek.
Hmm.
O üzüntü de bir davet.
Evet.
Şöyle bir davet bence. Mesela çok güzel bir söz öğrendim hocam. Mücevher sert taştan oluyor.
Hmm.
Üzün, sıkı, baskı milyonlarca yıl sıkıştıra, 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 sıkıştıra o taş sertleşiyor ve en sonunda bir kaşifin elinde, sanatkarın elinde işkenceye tabi tutuluyor, kesiliyor, törpüleniyor, acıtılıyor, yakılıyor ama o zaman o mücevhere dönüşüyor. Aslında her türlü acı böyle değil mi?
Kendimizi demek ki basınca, acıya, duygulara kapattığımızda gelişim bitiyor.
Gelişim bitiyor. Bir öğretmen öğrencisine sadece iki basamaklı çarpma işlemlerini gösterse, iki basamaklı bilim, iki bilinmeyenli denklemleri öğretse, üçüncülere geçmese, dördüncü problemlere, daha zor problemlere geçmese ne yapacak?
Evet.
Halbuki bunlar bize.
Yokuşunu çıkmadığımız düz bize düz gelmez.
Aynen hocam.
Gecesini yaşamadığımız sabah bize sabah görünmez. Kışın da üşümediğimiz bahar bize bahar gibi gelmez. Gelir de bize gelmez.
O yüzden belki de Allah dostları kendi başına bir musibet isabet etmediğinde kendilerinde kabahat ararlarmış.
Evet. Senin bir toprağın olsa onu altını üstüne getirirsin. Umutluysan ondan. Allah da öyle yapıyor. İyi ki altımızı üstümüze getiriyor.
Evet. O umut da da la taknetü min rahmetillah konuşalım hocam.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.